Smile and Learn. Dino, ne oldu? Bir şeye üzülmüşsün. Bu artıların anlamı ne? Bilmiyor musun? Bak bu toplamadaki artı işareti. Nasıl toplama yapılacağını biliyor musun? Üzülme Dino, sana gösteririm ben. Dino, uyan artık. Bu yumurtalardan gözünü ayırmaman lazım. Kaç tane var? Hadi toplayalım. Toplayalım demek pek çok şeyi bir araya getirmek ya da gruplandırmak demek. Bugün Dino'nun toplam kaç yumurtası olduğunu bulacağız. Hazır mısın? Şurada yukarıda 1 ve 2 ve şurada aşağıda 1. Hepsi birlikte 1, 2 ve 3 tane. 3 yumurta var. 2 artı 1 eşittir 3. İlk toplama işlemimizi yaptık. 2 ile 1'i toplayınca 3 elde ederiz. Bu senin ilk toplama işlemin Dino. Hoşuna gitti mi? Oo, galiba ilgilenmen gereken daha başka yumurtalar var. Şimdi kaç yumurtan oldu biliyor musun? Toplayalım mı? Şurada yukarıda 1 ve 2 tane yumurta var. Şurada aşağıda da 1, 2 ve 3 yumurta. 2 ile 3'ü topluyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yumurta ediyor. 5 tane yumurtamız oldu. 2 artı 3 eşittir 5. 2 ile 3'ü toplayınca 5 eder. Aferin Dino. Toplama yapmayı sevdin mi? Aman aman, yeni yumurtalar düşüyor. Hadi hemen sayalım bakalım toplamda kaç tane yumurtayla ilgilenmek zorundasın, tamam mı? Şurada yukarıda 1, 2, 3, 4 ve 5 yumurta ve aşağıda da 1, 2 ve 3 yumurtamız var. 5 ile 3'ü topluyoruz ve sonuç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane yumurtamız oldu. 5 artı 3 eşittir 8. Aferin Dino. Bugün 8 dinozor yumurtasıyla ilgilenmen gerekiyor. Şimdi artık nasıl toplama yapılacağını biliyorsun. Gene uyuyakaldın Dino. Uyan hadi. Herkes gitti. Dinozor yumurtası bekçisi değil misin sen? Peki tamam Dino. Bugün nasıl toplama yapılacağını öğrendik. Nasıl yapıyormuşuz? Yan yana toplama da yapabiliyoruz. Aynı şekilde oluyor. Bak şimdi 2 artı 1 eşittir 1, 2 ve 3. 2 artı 1 eşittir 3. Aferin. Hadi bir sonrakini yapalım. 2 artı 3 eşittir 1, 2, 3, 4 ve 5.
2 artı 3 eşittir 5. Tebrikler. Bir tane daha yapalım. 5 artı 3 eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 5 artı 3 eşittir 8. Çok güzel. Galiba artık Dino'nun yapması gereken bir şey kalmadı. Bugün çok yoruldu. Bırakalım da biraz uyusun. Görüşmek üzere. Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.